Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Birce Akalay'dan yepyeni fotolar geldi arkadaşlar. Instagram hesabını aktif kullanan Birce Akalay her zaman takipçilerini sevindiriyor. Her zaman birbirinden güzel paylaşımlar yapıyor. İşte onun güzel paylaşımlarından daha bir tanesini sizlere sunuyorum. Sizler için her an çalışıyorum. Yeni paylaşımlar yapıyorum. Kanalıma destek olursanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.